Bundan sonrasını devam edebilirim istersen.
Gerek yok.
Aşk olsun Sani. Evine ilk defa geliyorum. Böyle soğuk mu davranacaksın bana yani? Mutlu olmadın mı geldiğim için ya?
Oldum mutlu. Olmaz olur mu?
Biri mi geliyor?
Saklayayım ben seni. Şu dolaba saklayayım, buzdolabına. Buzluğa saklayayım seni. Kurtulayım senden, rahatlayalım ikimiz de.
Hayatım biri geliyor sandım.
Ne olacak biri gelse Hayri? Hah, ne olacak?
Ya babam falan gelir bizi böyle yakın görmesin diye işte.
Doğru. Babam gelirse ne düşünür değil mi? Elin adamıyla mutfakta yalnız başıma.
Ama elin adamı falan oluyor mu?
Yalan mı? Neyiz biz? Hı? Sevgili misin, neyimsin? Ya liseliler gibi saklana saklana yaşıyoruz. Çok sıkıldım artık ben ya. Koskoca yetişkin iki insanız biz Hayri.
Ama bu bizim ortak kararımızdı.
Değildi. Senin kararın bu. Ben de uyum sağlamak zorunda kaldım. Başta bir heyecanlı geldi. Bir şey söylemedim. Seni kıramadım. Ama artık yeter ya. Doğruyu söyle bana. Başka bir şey mi var?
Yok canım, ne olacak?
İnanmıyorum ben sana.
Sani, bunu açıklamak için bana biraz zaman ver. Hı?
Bütün zamanlar senin olsun Hayri. Al. Börek de senin olsun.
Saniye, hay, saniye.
Babam nerede kaldı ya?
Aa, hoş geldiniz Berrin Hanım. Bu ne sürpriz?
Hoş buldum, sağ ol.
Şevket Bey, biz davetsiz misafir olarak geldik ama.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selam.
Şevket amca, bütün süsleri ben yaptım biliyor musun? Sizin için parti yapıyoruz.
Öyle mi? Harikasın Kayra'cığım, harikasın. Bak ne diyeceğim Rafet, bu süslerden bizim evde de olacaktı. Hadi siz gidin Kayra ile yemeğe kadar onları da çıkartın. Onları da asalım.
O zaman kim benimle eve kadar yarış yapar bakayım?
Ben.
Hadi bir, iki, üç, koş.
Yavaş, yavaş. Utanmaza bak. Basın toplantısından kovdum. Oradan buraya gelmiş, yetmemiş bir de kahvehaneye gitmiş. Ben bu adamı çok fena yapacağım. Siz sinirlendiğinizde kötü bir şey olsaydı Allah korusun.
Bu Hilmi çok sevimsiz bir adam. Daha önce de etik olmayan yöntemlerle haber yaptığı için basın dünyasında fazla sevilmiyor aslında.
Ya benim ailemi rahatsız ediyorsa ben bu adamla konuşayım bitsin.
Saçmalama ya sakın. Hayır.
Suna, asla olmaz böyle bir şey lütfen.
Olmaz kızım, olmaz. Hele benim için yapıyorsan duymamış olayım.
Ya, tamam da belki hikayeyi benim ağzımdan duyunca fikri değişir adamın.
Hayatım sen o adamla röportaj yaparsan o adam senin hayatın boyunca peşini bırakmaz. Ben sana o kadar söyleyeyim yani. Ayrıca senin o adamla röportaj yapsan bile senin söylediğin şeyleri senin söylediğin şekliyle yazmayacak ki. Kim bilir neler ekleyip çıkaracak yani. Yani insanlar seni yıllar sonra arattıklarında böyle boy boy fotoğrafların çıksın, işte sahte annelik haberlerin çıksın ister misin? Yani böyle tanımalarını, böyle hatırlamalarını ister misin insanların seni?
Ya istemiyorum ama.
Ablan haklı. Çıkar aklından bunu, tamam mı?
E tamam da ne yapacağız o zaman? Belli ki bu adam benim peşime bırakmıyor.
Güzellikle anlamıyorsa başka bir şekilde anlatacağız ona. Berin Hanım, sizde numarası vardı galiba patronun. Rica etsem sizden alabilir miyim? Bir de ben konuşmak istiyorum.
Tabii tabii.
Bakın ne buldum.
Bakayım bal arısı. Gel. Ah ne kadar güzelmiş bu.
Nereye asalım bunu?
Aa, bilmem. Bak şuraya as bence sen onu.
Ama boyum yetmez ki.
Hı?
Haklısınız evet, çok haklısınız.
Herkes haberi bu şekilde yayınlamışken sizin adamınız hala beni tehdit ediyor. Ben ne yapayım? Bunu mu haber yaptırayım?
Merak etmeyin Nejat Bey. Hilmi'nin işi buraya getirdiğini bilmiyordum. Ben onunla konuşup gerekeni yapacağım. İçiniz rahat olsun.
Peki, teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Nejat ne oldu?
Halloldu, merak etme. Hadi biz tadımızı kaçırmayalım artık ya.
Hadi bakalım.
Ben sana koyayım balığı.
Bir melek dilek tutuyor, senle ben karşılaşalım diye. Benim pek tatlı yalanım. Ah başımıza ne çok işler açacak. Belki de özlediğimdin. Şimdiye dek hep seni bekledim. Benim pek tatlı yalanım. Kimleri kimler ile rastlaştıracak sen gelirsen. Yaseminler açacak gül yüzlüm. Çok Mutlu olacak, rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım son mu bulacak? Boş ver ne derse desin herkes. Güneşler yeniden doğacak. Sen gelsen rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım son mu bulacak? Boş ver ne derse desin herkes. Güneşler yeniden doğacak. Sen gelsen rüyalar gerçek mi olacak? Yalanlarım son mu bulacak? Boş ver ne derse desin herkes. Ah bir sevsen ne olacak?
Saniye Hanım, bırakın siz, ben onları götürürüm.
Ha yok yok ya, siz Enise Hanım'a yardım edersiniz Hayri Bey.
Bunları alın Hayri Bey. E durun durun öyle eli boş gitmek olmaz. Bunları da alın.
E, Hayri Bey ben de yardım edeyim.
Ay lütfen Berin Hanım siz oturun, rahatsız olmayın ya. Hayri Bey yardım eder. Enise teyze sen de otur lütfen. Biz hallederiz.